Merhabalar, nasılsınız? Bugün yayını birazcık geç yayınlamaya karar verdim. Çünkü açıkçası toplantı öncesi piyasalar nasıl hareket edecekler merak ettiğim için biraz gözlemlemek istedim diyelim. O yüzden hepiniz hoş geldiniz. Piyasanın kapanmasına az bir süre kaldı. Kısa bir süre önce biliyorsunuz son dönemde biz ekonomik anlamda veya hukuk anlamındaki reformları konuşuyoruz. Üç ayaklı bir süreçteyiz. Demeçleri bol bol duyuyoruz. Adım acaba yarın 19 Kasım'daki Merkez Bankası toplantısıyla gelecek mi bekliyoruz. Bir de tabii ki en önemli altını çizdiğimiz konu da sürdürülebilirlik. Hukuk açısından reformda bazı çelişkili şeyler yaşandı. Biliyorsunuz tam hukuk anlamında reformdayız derken Ekrem İmamoğlu'na ilginç bir şekilde Kanal İstanbul, yani aslında herkesin fikrini beyan edebildiği bir şekil bir konudan dolayı bir soruşturma açıldığını duyduk. Ama bunda bölücülüğü başına geçtiği belediyenin kaynaklarını kullanarak ibaresiyle daha öne itildiğini gördük bu soruşturmanın. Diğer taraftan ekonomik anlamda reformlar deniyordu. Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan Merkez Bankası'nın yanındayım dedi. 3-4 tane şeyin altını çizmek istiyorum. Birincisi, geçen haftaki bu pozitif rüzgarların bir lodos gibi estiği, ortamı ısıttığı zamanlarda Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomiden ben sorumluyum ve ben de Merkez Bankası'nın yanındayım demişti. Merkez Bankası'nın yanındayımı piyasalarda herhalde bir faiz artışı gelecek diye anlamıştı. Pozitif rüzgarlar esmişti. 8.52'de kapanan dolar 7.70'e hatta 7.65'e kadar gerilemişti. Bu size 22 Ekim'e doğru olan süreçte de tanıdık gelmiştir. Piyasa faiz artışını fiyatladığı için de ne oldu? Bir rahatlama, gevşeme oldu dolarda. Biraz önce bir konuşmasında Cumhurbaşkanı Erdoğan yabancıyı yüksek faizin altında bırakacağız mı diye bir cümle kurdu ve yüksek faizin doğru olmadığını, yüksek faizin yatırımlara mal olabildiğini söyledi. Bu da piyasanın Merkez Bankası faiz arttıracak, hatta ekonomistlerin 475-500 baz puan arttıracak senaryosuyla çelişkili bir ifadenin yarın 19 Kasım saat 14 sularında ortaya çıkabileceğini gösterdi. Ben de birazcık piyasanın ağzına bal çalınıp 150 baz puan gibi ufak bir faiz artışıyla geçileceğini düşünüyordum. Kesinlikle böyle 400 baz puan, 500 baz puan gibi önden yüklemeli bir durum beklemiyordum ama Cumhurbaşkanı Erdoğan eğer ki bir ters köşe yapmaya çalışmadıysa faiz artışına sıcak bakmadığını net bir şekilde biraz önce kürsüde ortaya çıkarttı. Tabii şöyle bir durumda oluyor olabilir. Biliyorsunuz kur 7.70'lere kadar geriledi. Faiz artmayacak diye yükselip bazı kişilerin de alınması da sağlanıyor olabilir. Diğer bir taraftan da Merkez Bankası'nın rezervleri bir ay önce konuşurken 33 milyar dolar eksideydik. Bu değişmedi. Geçen hafta konuştuğumuzda 46 milyar dolar eksideydik. Bu hafta konuşurken 49 milyar dolar ekside olduğumuzu görüyoruz. Yani aslında kurun belli bir yerde 7.70'te 7.65'te yer edinmeye çalışması da aslında biraz arkadan satılan dolarlarla da alakası var. Harcanan rezervlerle de alakası var diyebiliriz. Bunlar farklı senaryolardır. Bunların hepsi bizi nereye götürmeye çalışıyor aslında? Ekonomik anlamda önümüzü görebildiğimiz sisli havanın biraz dağıldığı ortamlara götürmek istiyor. Nitekim şu anda inanılmaz puslu bir havada gidiyoruz. Altına baktığımız zaman gram altın dolardan aldığı düşük destekle 466'larda, 467'lerde. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmaya başladığında 7.71, 7.72'ye doğru giden dolar 7.89'u bile gördü. Ama sonrasında bir nebze rahatladı. O bir nebze rahatlamanın da açıkçası ben rezerv satışlarıyla da alakalı olduğunu düşünüyorum. Olabilir tabii. Çünkü sonuçta yapılan adımlara karşı piyasanın, yatırımcıların da hamle aldığı, pozisyon aldığını biliyoruz. Diğer taraftan bu hafta seçimlerle beraber yükselişini sürdüren bir kripto para olan Bitcoin'i de çok konuşuyoruz. Bitcoin bir gün içerisinde %6,95'lik bir artışa ulaştı. Dolar kuru düşük olmasına rağmen, yani 8.50'ye göreceli düşük olmasına rağmen bir gün içerisinde 17.000 doları da aştı, 18.200 dolara an itibariyle varmış durumda. Görülen o ki 20.000 dolara doğru kendini atacak. 20.000 dolarda kar satışları olacak ve ondan sonra bir nebze düşecek ama yükselişini sürdürecek. Citi grubunda 2021'in sonuna kadar bir Bitcoin'in 380.000 dolar olacak açıklaması da açıkçası etkili oldu bu kripto paranın öne çıkmasında. Kripto paraları çok fazla konuşuyorum. Biliyorsunuz Bitlo'yla da ben referanslı çalışıyorum. Çünkü güvendiğim bir ortamın olması önemli ve açıkçası bu kriptolarla ilgili de herkes acaba ne alayım ne satayım diye bana sordukları için. Cumartesi günü saat 21.30'da yine bu hesapta YouTube'a da yüklenecek ama Beste Süllü ile konuşacağız. Kendisi kripto anlamında Türkiye'de hatırı sayılır isimlerden bir tanesi. Nereye gidecek, ne olabilir, acaba neler alınmalı, ben bu aralar biraz Ethereum'un iyi olduğunu düşünüyorum gibi gibi sorular var. Biraz sonra bir soru cevap açacağım. Orada da bana sorularınızı atarsanız sevinirim. Orada da konuşmaya devam ederiz. Devam edersek şimdi yarın 19 Kasım'da iki yayın atmayı düşünüyorum. Bir Merkez Bankası acaba toplantı öncesinde ne olur diye, bir de toplantı sonrasında ne olur. Benim pas geçirme veya Bir parça bal çalıp 150 baz puanlık bir artışla bu toplantının aşılmaya çalışılması gibi düşünüyorum. Çünkü bana göre bu bir haftada bile ciddi anlamda Türkiye'nin yılbaşına kadar ödeyeceği 9.8 milyar dolarlık kurun kasadan çıkması için ciddi anlamda dolar toplandı. Gayrimenkul konusunda bir video gelecek. Ya bu akşam gelir ya yarın gelir. Çünkü gayrimenkul konusunda da size güvenli bilgiler vermek istiyorum. Şöyle yapacağım. İstanbul, İzmir ve Ankara'da diyelim ki 5 sene önce aldığınız bir evle o zaman altına koysaydınız ne olurdu? Kriptoya koysaydınız ne olurdu? Euro'ya koysaydınız ne olurdu? Borsaya koysaydınız ne olurdu? Bunların hepsine bakacağız. Acaba size getirisi, biliyorsunuz gayrimenkulde karlı olabilmeniz için 10 sene içerisinde kendisini amorti ediyor olması lazım. Ama şu anda averaj bir semtte bile 18 yıla kadar bu çıktı. Lüks semtlerde biz 42 seneler, 43 senelerden bahsediyoruz. O yüzden sizden de şöyle çok fazla soru geliyor. Evimi satıp altın alayım mı? Evimi satıp euroya geçeyim mi? Dolarımı satıp ev alayım mı? Gibi. Karlı bir ev yatırımı bulmak aslında şu anda çok zor. O yüzden ben faizlerin de TL'niz varsa mevduat, TL'niz varsa hisse senedi veya TL'niz varsa altın dolar sanki şu anda gayrimenkule göre birazcık daha karlı olmuş gibi gözüküyor. Son dönemde hisse senetlerine ciddi bir artış var. Geçtiğimiz günlerde 2 gün önce Borsa İstanbul rekorda kapattı. 1300'ün üzerlerini gördü. Bu da 130 bin eski rakamlarla 130 binlerden bahsediyoruz. 1,5 milyon da yeni yatırımcı girmiş. HSBC taktiksel alsatları öneriyor. İşte aşı haberleri geliyor. Bakın ons yerinden oynamıyor. İlginçtir. Moderna geldi. Pfizer yine bir %90'ın üzerinde etkili bir şey dedi. BioNTech %90 etkili dedi. Raf ömrü 30 gün olan aşıdan bahsediliyor ama ons yerinden oynamıyor. Çünkü ons neyi bekliyor şu anda? Özellikle altıncılar için bu önemli. Ons artış trendinde ama istediği haberleri alamadığı için, teşvik paketlerini alamadığı için beklemede, düşmemesi önemli. 1870-1890 aralığında tutucu olması önemli. Bu tutunup bir şekilde atlamaya çalışıyor demek olur. 1850'ye kadar hala trend anlamında yukarı gidiyor demek olur. Bana göre son dönemde dünyayı bence kriptocular ve altın onsçular artık yönetmeye başladı, o kesin. Bugün piyasada faiz artışına doğru kendini pazartesi günü çok güzel fiyatlamıştı. Faiz kesin artacak, ben düşeyim diyen dolar bugün 7.72 ile girdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasından sonra 7.89'a bir sıçradı geldi. Bu sıçramalar bizim için önemli. Bunlar bize dalga boylarını gösteriyor. Dalga boyları ne kadar sert olursa ilerleyen günlerde biz sert artışlar görebiliriz. Faiz anlamında bu toplantı kritik.
Çekirge şimdi bir kere sabit sıçradı. İkincide de sabit sıçrarsa Aralık ayında çok ciddi bir faiz artışıyla biz karşı karşıya kalmak zorunda kalacağız. Ama bu aradaki bir aylık fark da, yani 19 Kasım'dan Aralık'taki toplantıya kadar da çok ciddi çalkantılarla karşılaşabileceğimiz için riski alırlar mı almazlar mı bilmiyorum ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yüksek faiz vurgusunu toplantıdan bir gün evvel yapmış olması pek de hayra alamet değil. O yüzden Naci Ağbal'a diğer adımları at ama faize çok yaklaşma denmiş olma ihtimali var. Bir faiz artışı gelmeyip pas geçip bir anda biz dolarda 8.78, 8.85'lere bir rally görebiliriz. O zaman geçen hafta bana çok düştü, yandık bittik diyenlerin hepsinin de zararı kapanmış olacak. Yani aslında bir hafta düşüyor, bir hafta yükseliyor gibi. Bitcoin şimdi kriptolarla ilgili de çok fazla soru geliyor. Açıkçası 20 bin dolara giderken şu anda bile ben Coinbase'deki arkadaşımla konuşurken 15 bin dolardan bile alsam 20 binden satarım, bu da bana kar olarak döner demişti. Birazcık onun söylediği senaryoya doğru, doğru gidiyoruz. O yüzden kriptoda da çok fazla geç kalınmamalı diyorum. Nitekim ben birkaç yayındır izlerseniz Bitcoin ile altın arasındaki bahane diye bir videom var. Bitcoin artışını sürdürecek dediğim var. 17 bin dolara çıktıktan sonra 16.800'e düşecek, sonra 18 bine gidecek dediğim var. Yani şu anda kripto 2017'deki seyrini yapıyor. Almak için geç mi kaldık derseniz hayır, kalınmadı ama size daha az şekillerde karlı gelebilir. Tabii 15 binden alan bir insan için birazcık daha iyi oldu. Hele 2018'in sonunda 3000 dolardan alıp da gerçekten sermayesini arttıranlar için de daha fazla oldu. Ben nitekim gayrimenkul konuşurken birazcık hani kriptoya yatırmış olsaydınız da ne olur diye de konuşacağım. Çünkü geçtiğimiz siz 2007 yılında 50 bin liranızı altına yatırmış olsaydınız bugün 420 bin liranız vardı gram altına. Dolara yatırmış olsaydınız 560 bin liranız daha fazla vardı. Kriptoya yatırmış olsaydınız 3 milyon 760 bin liranız daha fazla vardı. O yüzden emtialarda belli yerlere gelinebilmesi için de aslında sakin ve kararlı olmak gerekiyor. Nitekim biz bu kriptoların 0.00085'lerde bile, sentlere bile düştüğünü gördük. Ama sonra toparlanıyor. Mesela Ripple'a bakarsanız Ripple ciddi anlamda bir artış kaydetti. Önceden 0.0 böyle sonunu göremediğimiz sıfırlar vardı. Şimdi 30 sente çıktı. Stellar XLM olarak geçer kriptolarda. IBM geçtiğimiz senelerde onu tanıyıp onunla ödeme alacağım dediğinde bir sıçramıştı. Şimdi mesela Coinbase denen firma Stellar'la ödül vereceğini söyledi. Yani aslında bu da demek oluyor ki aşağıdan diğer adını sanını bilmediğimiz kripto paralara bakıldığında birazcık daha aradan sıyrılmalı. Yani siz piyasayı böyle düzgün takip ederseniz aslında size alım fırsatları ve böyle göz kırpan emtialar oluyor. Altında ben her zaman altın yatırımcısının sakin, kararlı olması gerektiğini düşünüyorum.
Uzun vadeli dediğim zaman ben size 10 sene 15 sene bırakın demiyorum. Sonuçta uzun vadeli dediğimiz yıl sonu da bir aslında uzun vade. Sadece sabırlı olunması gereken bir zamanlardayız diyelim. Şimdi yarın yeni bir videoda görüşeceğiz. Bugün bir ufak sıçrama oldu 7.89. Bu da bizi 7.89'a doğru toplantı yaklaşırken götürebilir. 7.90 bakın gene 8 eşiğine yaklaşıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan önemli bir isimdi. Onun yüksek faize dokundurmuş olması ve sıcak bakmıyorum demesi bir iş. Acaba tekrar bir ben yüksek faizi istemiyorum ama Naci Ağbal geldi, Merkez Bankası'nın bağımsızlığını bir gösterelim mi denecek? Bağımsızlık gösterilse bile yabancıların istediği gibi faiz artışı olursa da bunun da bir sonu yok. O yüzden bence pas geçme veya çok ufak bir faiz artışına doğru süratle gidiyoruz. Anladığım kadarıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan da konuşmalarının satır başlarına baktığımızda da şu sanki bir kur şokunu da göze aldılar. Ama yabancıların yatırımlarını kesmemek ve yabancı bankaların onlara dayattıkları faizi arttırın arttırın da pek boyun eğmemek istiyor gibi. Tabii bu arada siyasi anlamda da şöyle bir durum da var. Pompeo'nun Türkiye'nin agresif saldırgan tarzına karşı Avrupa Birliği ve Amerika bir olmalı gibi siyasi anlamda da sıkıştırılmak istemesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ekonomik anlamda dışarıdan gelecek bu baskılar, faiz arttırım baskılarını da kabul tekrar etmiyorum, ben yolumda gideceğim mesajını vermek için de bir patika açmış olabilir. Ama yarına doğru sanki faiz artışı çok az veya pas geçme senaryosu olacak gibi gözüküyor. 475 baz puanlık bir artış, önden yüklemeli bir baz puan bekleniyor ama bana göre gelse gelse Merkez Bankası'nın enflasyon tahmini olan %12'ye doğru yaklaştırılmış. Bu da bizi 175 baz puan gibi bir duruma götürür. Konut konusunda ne demiştim? Pandemide evden çıkamıyordunuz ama konut almanız için işte güzel kredi imkanları veriliyordu. Tekrar bir konut kredileri aranmaya geçildi. Görülen o ki iç pazarı hareketlendirmede hükümetin en çok yöneldiği şey de mevduatlardan çok sanki konut gibi gözüküyor. O yüzden konut da yavaş yavaş artık konuşmamız lazım. Doğru adımları atabilmemiz için diyorum. Kapatıyorum. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayınız. 90 binlik dev bir aile olduk. Devam ediyoruz yolumuza. Buradayız. Güzel yorumlarla. İyi de kötü yorumlarınızın hepsini okuyorum. Olabildiğince yardımcı olmaya çalışıyorum sizlere. Olabildiğince farklı kaynakları harmanlamaya çalışıyorum. Beraber ilerlersek de daha biz bu kanalı ve bu beraberliğimizi sürdüreceğiz gibi, dediğim gibi olabildiğince size güvenli kaynaklar aktarmaya çalışıyorum diyeyim. Yarın Merkez Bankası'nın toplantısından önce yeni bir yayınla buluşmak üzere.